Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere Brawl Pass'i sonunda bitirdik arkadaşlar. Ee, yani artık mega kutularıyla her zaman büyük kutu açacağız. Şu an büyük kutu tabii ki de biriktirmedim. Görevimde son üç görev kalması lazım. Aynen. Bu üç görev bitirdikten sonra zaten artık yavaş yavaş büyük kutuları biriktireceğim. Ben hemen açmayacağım arkadaşlar. Böyle bayağı böyle, böyle on on beş tane biriktirdikten sonra aynı anda açacağım. Şimdi verdiği üç şey var. Ee, ilk önce rozeti verecek. Sonra ilk önce Tüccar Gale'i almak istiyorum. Mega kutuyu en son açacağım. Sonra da Tüccar Gale'imizi de aldık. Hani eğer bu markete gelseydi bence otuz taş değil de seksen taş olabilir. Yok. otuz taş, yani siz yorumlar edersiniz ya. Sizce otuz taş mı olurdu, seksen taş mı olurdu? Mega kutu açıyoruz. Umarım mega kutudan e, yıldız gücü çıkar. Bakın karakter istemiyorum. Sadece yıldız gücü istiyorum. yedi yazdı. Oha, yedi yazdı. Abi vallahi yedi yazdı. Ya keşke facecam olsaydı ya. Keşke facecam olsaydı ya. Abi umarım Nani çıkar. Eğer Nani çıkarsa ortalığı yıkarım şu an bak. Bak şu an ortalığı yıkarım bakın. Ciddiyim bakın. yirmi iki çekeyim. Ee, yirmi üç Daryl. iki yazdı. Ben karakteri beklemiyorum. Aksesuar verdi Poco'nun. Ve Jessie'nin aksesuarını verdi. Abi neden yapıyorsun bana bunu Supercell ya? Bıktım ya. Yeter artık ya. Beni böyle kandırıyorsun ya. Sinirim bozuluyor abi ya. beş yüz lira ben e, Bo'ya vermek istiyorum. Çünkü Bo şu sıralar çok hoşuma gidiyor ve oh, çok güzel lan. Ve zaten seksen altın olarak geri, bana geri geldi. Brawl Pass'i bu şekilde bitirdik yani artık. Artık mega kutu yok arkadaşlar. Artık sadece büyük kutu var. Tüh ya. Ya keşke eski e, bunları tamamladıktan sonra eski haline geri dönse ya. Şimdi e, bu aksesuarların ne işe yaradığına bakalım bakalım. Bu arada benim aksesuarım bitmek üzere ha. Birazdan ona da bakarız. E, bu aksesuar Poco ve Poco ve yakınındaki tüm arkadaşlar beş saniye boyunca saniyede beş yüz puan iyileşir. Aslında gayet güzel bir şey. beş kere beş kere beş iki bin beş yüz hasar, iki bin beş yüz yükseltiyor. Bunun ultisi iki bin dokuz yüz kırk. Hmm. Yani beş bin hasar ya fulleniyor canınız, öyle düşünün. Şimdi Jessie'nin şeyde Jessie taretinden bir şok dalgası atar ve bu dalganın etki alanında tüm düşmanlara yavaşlar. Güzel aslında bu. Bir de var ya bunun şok ateşi şeyi olsa abi mükemmel ya, tadından yenmez bu Jessie'nin de işte çıkmıyor abi. Şimdi şunu bir seviye yapalım gençler. Seviye yaptık ya.
Kaç tane aksesuar daha çıkmadığını hesaplayacağım. Cümleyi kuramıyorum ya. Epic var. Genie var. Max var. Daryl var. Chica var. Dynamike var. Carl'ın da var. Piper'ın yok. Bir oldu. İki oldu. Üç oldu.
dört ve beş tane. Son beş aksesuarımızdan sonra artık bize aksesuar çıkma olasılığı yok. Çünkü altıncı seviyedeki karakterleri bilmiş olduğunuz üzere aksesuar çıkmıyor. Benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Oha, on bir karakterimin aksesuarı yokmuş lan. Benim bayağı aksesuarım varmış aslında ya. Şimdi düşündüm de. Yıldız gücüm çok az var. Ee, sekiz tane hatta dokuz tane karakterin max olmasına rağmen çok az yıldız gücüm var. Ya keşke bu aksesuarları getirmeden ben şu hesabı baksaydım, maxlasaydım da şu yıldız güçlerini çıkarsaydım. Hayır ya, yapma ya. Abi öleceğiz değil mi ya? Ya bıktım artık ölmekten. Tamam tamam, üç yüz seksen üç can. Ama gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Ha burada bir de iksir de var ya. Lanet olsun ya. Burada iksiri alan kazanıyor abi. Çok riskli, riskli bir durum bu. Keşke öyle olmasaydı. Oo. Tamam. yedi. Oha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oha. Gençler gençler. Oo, yargımadon yargımadon. Harbi yargımadon ha. Ya, Tüccar gelin de oynayalım ya. Bu videoda. Oo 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 hayır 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 hayır. İşte böyle kupa ka-, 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 kazanıp kaybediyorsunuz ya, çok kötü bir şey bu ya. Ya bu videoda facecam olmamasının sebebi çok garip. Oha! Abi Nani bu kadar ne ara vuruyordu ya? Ya keşke Nani çıksaymış adam. Ya yeter ya abi. sekiz bit oynamayı sevmiyorum. Çok yavaş abi. Gerçekten çok yavaş ama hasarı çok. Hasarı hız, hasarı çok. Ee, turuncu şeyleri yani mermileri dolması çok yavaş ve kendisi de çok yavaş olduğundan dolayı hiç sevmiyorum sekiz bit'i. Abi abi abi. Abi gördünüz mü nasıl öldürdüm, mükemmeldi ya. Tam size bu taret'i neden koyduğumuzu açıklayacaktım. Pem çıktı. Onunla beraber sağ olsun açıkladı çok güzel bir şekilde. Tamam, mükemmel. Güzel bir öncelik geldi. Güzel bir öncelik geldi. Şey bu da taktiklerine gençler. Güzel, gerçekten güzel öldürüm ya. Vallahi. Brawl Pass'i hiç taş harcamadan, e, bitiren ilk kişi ben olabilirim. Hatta benim abi. Bu ne atıyor? Çok garip.
Ama skin güzel ya. Kostüm çok sevdim ben. Hadi bakalım. Teamamı takım almak için döndük birbirimize ama umarım takım olabiliriz. Abi hayır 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 hayır. Sakın. Çok korktum, aşırı derecede bayağı korktum bayağı. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Bir kere vurması beni öldürebilirdi. Sadece bir kere bakın, bir. Şöyle bir öldürmek. Hmm, tüh. Hala riskli. Kazanmam gereken son kaç pardon. Ölmesi gereken son üç kişi var. Şimdi takım olmaya çalışıyorum onunla. Tamam, sorun yok. Dibime gelmesin de ne yaparsa yapsın. Ben şöyle bir, bir kontrol edeyim. Ha, birisi daha ölse çok güzel olacak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi hayır ya. Şerefsiz ya abi, hain ya. Abi var ya gerçekten. Abi gerçekten takım olmak istemiyorum işte bu yüzden, bu yüzden ya. Ya bir tane YouTuber var. Ee, adını vermeyeceğim. Mesela o YouTuber diyor ki hani yüksek kupalarda insanlara güvenmek zorundasınız diyor. Yani ben de gerçekten hani insanlara bilmiyorum, tamam. Konuşmuyorum, tamam. Tamam. Ya abi onun menzili daha uzak ve beni öldürecek anasını. Hayır hayır hayır. Allah'tan değmedi ha. Tek yerdim. Vallahi tek yerdim. Hayır, kaç kaç kaç. Allah'ım vallahi son anda. beş kişi kaldı bu arada. Abi yemin ediyorum ultisi olmasa ölmüştük ya. Aa şey. Ona gitsem mi acaba? Gitmeyeceğim. Biliyordum abi. Burada yokum, burada yokum. Hadi bir kişi öldür. <laughs> Abi ya, çok bilmiyorum ya, çok şey. Helal. Abi, abi. Çok kötü öldüm lan. Ha, burada bir sekiz bit var ama karışmayacağım ya. Abi aşağıda da bir sekiz bit var. Her yer ha tamam. Aşağıdaki biraz daha soldaymış. Umarım beni görmemiştir. Menzil alanıma giriyor mu? Beni fark etmiş. Burada sekiz bit olması lazımdı.
Neyse ki seni son anda şöyle bir şekilde şöyle son anda hayır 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 hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi akses, aksesuarım olmasaydı ben ölmüştüm bu ay. Yani net abi net. Şöyle uzaktan bir dokundurayım da. Aha ölecek lan. Harbi ölecek. Vay enayi. Hiç öleceğimi düşün, düşün, düşünmüyordum biliyor musunuz? Harbi düşünmüyordum. Ve şunu öğrendik ki aksesuarımız hayatımızı kurtarabiliyormuş. Ve bu sayede hayatımı da kurtarmış oldum. Umarım oyun sesi size fazla gelmiyordur ya. Bana şu an çok fazla oyun sesi geliyor. Ve ben de sizlerle beraber ilk defa büyük kutu açacağım. <laughs> Ödülleri tıkla. Tamam. Tıkladık. Ve bir yıldız gücü çıksın ya. Hani aksesuar çıktı ya abi ya. Keşke yıldız gücü çıksaydı ya. otuz tane cini bitti. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz alt taraftan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Bunu sakın unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.